Ezel nerede?
Odasında niye?
Ali çok sinirli. Barut gibi girdi babamın yanına. Bu kan dökülmeyecek mevzusuna sinirlenmiş işte.
Dayı da kızgın. Fena. Ben bir arayayım şunu.
Yok arama, yine bana kızacak.
Niye sana kızıyor ya?
Aldırmadım diye intikamını. Gittim otele, planını bozdum. Şimdi babam da ters dediyse delirmiştir. Hadi Ezel'e söyleyelim.
Herkes çıksın dışarı. Azat kalsın.
Ne oldu Ali abi? Kaya dedin, Kaya gitti işte.
Çık sen dışarı çık.
Ya iyi de ne oluyor Ali abi? Dayıyla ne konuştun? Bu kızın bir günahı yok. Ondan ne istiyorsun?
Tefo seninle uğraşacak zaman değil.
Ali abi.
Ya dur.
Dedik.
Ali, Ali abi.
Ezel!
Ali. Ali. Ay.
Azat.
Ali abi bir dursana.
Oğlum bir gidin.
Ya dayı ne dediyse dedi. Boş versene sen onu. Her şeyi biz yaptık sana bir şey olmasın diye.
Bırak ya. Bırak yapsın ne yapacaksa. Ne yapacaksın? Babam ne dediyse dedi. Ezel'le ben arkandan iş çevirdim. Evet. Seni yanımda istedim. Sana bir şey olmasın diye yaptım. Buna mı delirdin?
Azat.
Delirirsen delir. İyi ki de yaptım.
Azat dedim. Azat, Azat.
Ali abi.
Ya bir şey soracağım.
Ne soracaksın? Hesap mı soracaksın?
Azat bir sus.
Bak. Hamile halimle seninle uğraşıyorum. Bir de soracakmış ya. Şşt! Ne soruyorsun sen ha? Ne soracaksın?
Benimle evlenir misin diyeceğim manyak. Benimle evlenir misin? Seviyoruz lan. Biz de böyle seviyoruz. Baban da verdi. Evlenecek misin benimle?
Evleneceğim. Evleneceğim.
Allah düğün var.
Evleniyorum lan.
Bekarlığa veda yapacağız ha?
Tabii dansözlü mansözlü.
Büyük de bir düğün yaparız.
Yapalım anasını satayım.
Koskoca dayının kızıyla evleniyorsun ya.
E aşağısı kesmez bir zahmet. <laughs>
Bir güzel de ev yaparız size.
En ultra lüksünden beş artı bir ebeveynli. <laughs>
Çoluk, çocuk, Azat, sen.
Tabii oğlum bir sürü çocuk yapacağız daha. <laughs> Ha, her yerde.
Bıcır bıcır her yerde. Sonra büyür onlar, okul, mezuniyet.
Evet tabii.
E, nişanları, düğünleri.
Değil mi?
E tabii aile yemekleri, eş, dost, dayı. Çocuklar böyle ayağının dibinde.
Bir sürü.
Bir sürü aile. Böyle büyük.
Kocaman.
Hmm.
Kocaman aile. Ne yapacağım lan ben?
Ne yapacağımı biliyorum ben. İlk önce bir ev tutacağız. E hamile hamile tamirhanede kalacak değilim ya.
Eh bravo. İkinci adım.
İkinci adım düğün. Kır düğünü diyeceğim ama o zamana kadar karnım şişer.
E o da güzel. Yani ben seviyorum hamile gelin. Böyle şey geliyor bana. Kutsal.
Kutsal ve dobik.
<laughs> Peki gelin hanım siz nasıl isterseniz sonra?
Sonra
Evet.
o kadar işte, sonrası yok.
E gayet iyi. Evli mutlu çocuklu.
Evet. Ramiz dayının torunu, Kerpeten Ali'nin oğlu olmak suretiyle küçük kabadayılar yetiştireceğim mutlu mutlu.
Azat.
Orada değişen bir şey yok. Korkuyorum işte. Bu adamların arasında onlar gibi olmayan bir çocuk yetiştirebilecek miyim ben?
Ailem olacak. Aile babası olacağım. <sighs> Nasıl olacak?
Ali abi, biz büyütüyoruz bence. Hakikaten.
Öyle mi?
Tabii ya, sevdiğin kadınla evleneceksin. Gerisi hikaye.
Tırsmayayım yani.
Ne tırsacaksın abi? Daha yakın olacaksınız. İyi bir şey bu.
Değil mi? Bir sonraki aşama alt tarafı. Seni korkutmaz öyle şeyler.
Yani.
Anladım. Bade'yle ne zamandır birliktesin sen?
Birkaç ay oldu.
Yaptınız mı?
Çüş Ali abi.
Ne oldu? Tırstın mı?
Ya seni hiç ilgilendirmez. Biz şeyiz daha biz.
Ne? Liseyle. Ha? Bana yakın olacaksınız diyene bak.
Ya ne alakası var? Biz daha yeni yeni şey yapıyoruz.
Ne oğlum ne, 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 ne yapıyorsunuz? Niye geri çekiyorsun kendini? Haşim deyip duruyordun kıza, ha? E o zaman? Niye daha yakın olmuyorsun? Senin de mi tereddütlerin var?
Yok, yok bir tereddütüm. Niye olsun?
Korkma oğlum o zaman. Kız da şey diyordur. Ya bir tuhaflık var falan diyordur. Allah muhafaza.
Yok canım.
Diyor mudur?
Yorum yanlış anlaşılır. Ne kadar zaman oldu. Bir rahat bırak kendini. Bir izin ver. Bir yaşa.
Bir viski daha versene.
Seni ilk gördüğüm gün dedim ki, bu kız ne güzel olur Ezel'le dedim. Böyle iyi, doğal. Hem Eyşan'ı da unutturur Ezel'e. Ee, tabii bir şu kadınlık meselesi var.
Kadınlık meselesi mi?
E, o konuda Eyşan biraz üstündü yani. Tamam, bariz üstündü. Yani olmazdı. Senin böyle kadınsı bir yanın olmasaydı zordu yani.
Öyle mi diyorsun?
Hı. Sağ ol. E, Ezel de erkek sonuçta. Bir de Eyşan gibi bir kadının çemberinden geçmiş. Neyse ki sen de az değilmişsin.
Yok canım, ben Eyşan'la aşık atamam.
Ay sanki kendisi küçük kız çocuğu. Sen hiç bugün gidip aynaya baktın mı? Gece için planını da yapmışsın. Gayet kadınsın işte.
Yalnız ben onu şey için, yani Eyşan'ı sinir etmek için diye.
Ne fark eder canım? Zaten birlikte olmuyor musunuz? İlk sanki.
Ha, şey oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
Bendesiniz değil mi hala?
Hı hı.
Tamam. Ali gece gelecek Azad'ı almaya. Sen de işin yoksa kal istersen, yemek falan yeriz. Sonra gitmezsin belki. Ben de kalırsın gece. Hadi.
He, hı hı. Tamam, tamam görüşürüz o zaman. Ezel şey, akşam şey yemek yeriz, ben de kal istersen sonra diyor.
Oo. Ali gelsin de hemen alsın bari beni. Biz fazlalık yapmayalım.